Merhabalar, gördüğünüz gibi bronz makyajımı yaptım. Altın bronz makyajı hakkında konuşacağız bugün. Ne zamandan beri benden istek istiyordunuz zaten bronz makyajı, altın makyajı falan yapar mısın diye. Gördüğünüz gibi yaptım. Bakalım nasıl yapmışım. Makyaja başlayalım hemen. Bugün yeni bir ürün kullanacağım. Bu arada siz de görmüş olursunuz nasıl olduğunu. Daha önce kullandığım, çok sevdiğim bir ürün ama işte ilk defa göreceksiniz bunu. YSL'den, göremiyorsunuz şöyle, Perfect Touch Radiance fondötenini kullanacağız. Şu an kapatıcı falan sürmedim çünkü bunun kapatıcılık özelliği genellikle yoğun oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle fırçası var. Bunu böyle çeviriyorsunuz diğer tarafa doğru. Ondan sonra sıkıyorsunuz ve elinize geliyor. Tenime uyup uymayacağını bilmiyorum. O yüzden bakalım deneyeceğiz. Bu baya baya açık açacak. Amacımız bronz bir makyaj yapmak çünkü tatilde olacağınız için. Yani yanmış olacağınız için. Böyle bir şey. Ne yapıyorum? MAC Mineralized Satin Finish NC37 ile Calvin Klein'ı karıştırıyorum. Bende olan Calvin Klein numarasını hatırlamıyorum açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü silinmiş <clears throat> camdan. Ve şu anda da elime gelmiyor. Ne öyle canım, ölü gibi çıktık. Aa. Evet, gördüğünüz gibi böyle daha düzgün oldu. Cildiniz mükemmel gözükmezse makyajın hiçbir manası olmayacak. O yüzden cildinizi mükemmelleştirmeniz gerekiyor. Genellikle fondöteni sürdükten sonra kapatıcı sürmek her zaman daha iyidir. MAC Select Moisture Cover diye. Numarası da NW25. Şurada bakın görüyorsunuz. Şurası, şurası, şurası. Ondan sonra şurası. Sonra çenemi biraz daha kapatmak istiyorum. Orada genellikle sivilceler çıkıyor bende. Böyle burun kenarları. Hafif de göz altları. Tamam olur sanıyorum.
The name of the
Kapatmak istediğim yerlere sadece parmağımla bastıracağım.
Which one have you got there?
Şimdi farklı parmaklarla birazcık daha emiyorum onları.
Right now, like I put Google so they can send
Ne sürdüysem. Ondan sonra yapacağım işlem hemen pudramı kullanmak olacak ki kapattığımız yerlere üstünden geçelim ve sabitleyelim. Onun için de MAC Skin Finish Natural
4 days, 4 days
bunun orta rengini kullanacağım. Yani sadece gördüğünüz gibi şöyle bastırıp bırakıyorum ki böylelikle eğer böyle böyle yaparsanız bütün sürdüğünüz makyaj gider.
place within 4
Böyle böyle bastırırsanız üstünden bastırmış ve sabitlemiş olursunuz.
Carpet charcoal. I've taken all your all
Eğer pudrayı fazla kaçırırsanız ne yapıyorsunuz? Şöyle bir fan brush alıyorsunuz ve fazla kaçırdığınız yerlerden fazlalıkları şu şekilde alabiliyorsunuz. Yalnız kullanacağınız fırçanın tabii ki temiz olması gerekiyor. Yoksa şimdi kirli gördüğünüz gibi temiz olması gerekiyor. Yoksa başka renkler, daha önce kullandığınız renkler falan karışacaktır. O yüzden yapmayın. Ne yapıyoruz? Her zaman gibi göz bazımızı uygulayacağız.
Yeah, so you can
Ben genellikle her şeyi ten renginde göz bazı kullanmayı seviyorum.
so
Başka şeyleri kullanmayı sevmiyorum.
and you see it
Nedenini ben de bilmiyorum.
on daily basis.
Ama göz bazımızı kullanalım.
Like it's not
Yine kendi yaptığım göz bazını kullanacağım. Ciddi ciddi sırf böyle gıçı olsun diye söylemiyorum yani. Aa kendi yaptım, kendi yaptım diye kullanıyorum falan diye değil. Çok güzel bir göz bazı olarak çıktı bu ortaya. O yüzden başka bir şey kullanamıyorum. Kimse de kullanamıyorum yani. Ne kendimde ne de başka birinin üstünde başka bir şey kullanamıyorum. Şimdi efendim ilk önce Accessorize paletimden şu açık rengi alacağım. Onu kaşımın altına süreceğim.
Once you start to grow, like that make a business now, like inshallah, hopefully,
Sonra Sleek paletine geçeceğim.
and you know what? We just came back from Turkey.
Şuradaki rengi alacağım. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir renk. Tabi biraz dağılmış. İşte şu rengi alıyoruz. Onu gözümüzün iç tarafına uygulayacağız.
Because like
Şu şekilde.
good food, and beautiful people, you know.
Sonra daha koyu bir renk alacağım. Hangi rengi alacağımı karar vermedim. Bu neymiş? Güzelmiş de. Şunu mu alsak? Yok, şunu alalım. Hemen yanındaki rengi geçeceğim. Şu rengi alacağım. Daha böyle bakırımsı bir renk. Gördüğünüz gibi onu da koyuyorum. Bu biraz turuncu kaçtı sanki ya. O zaman bu ikisini karıştırayım da.
Ondan sonra istediğimiz renge geçeriz tekrar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra başka bir palete geçeceğim. Buradan şu en sondaki kahverengiyi alacağım. Yine simli bir renk bu. Ve şu şekilde sadece dış kısımları uyguluyorum gördüğünüz gibi. Biraz dışarı doğru çekiyorum. Şimdi altın rengi. Şuradaki altın rengini alacağım. Güzel bir altın rengi bu. Biraz iç kısımları aydınlatacağım. Çünkü biraz koyu kaçtı sanki orası. Daha aydınlık olsun istiyorum. Bu şekilde. Şimdi buraları karıştıralım şöyle. Bununla. Gördüğünüz gibi sadece bir tane fırça kullandım. Çünkü hepsinin karışmış olmasını istiyorum. Bu şekilde bronz bir görüntü olsun istiyorum. Şimdi yapacağımız işlem. Bir eyeliner fırçası alıyoruz şu şekilde. Ondan sonra MAC Fix Plus'ımızı ıslatıyoruz. Bu yeter. Yine o benim sevdiğim şuradaki en son kullandığımız en koyu rengi kullanacağız. Ah, ayaklarım.
Ja, ne.
Bununla güzel bir eyeliner olarak bunu kullanacağız.
Ja.
Hem gözümüzün üstüne hem de alt kısma.
Ja,
Gördüğünüz gibi bu bundan daha değişik oldu şimdi. Tekrar ıslatmam gerek olmayacağını düşünüyorum. Hemen diğer göze geçiyorum.
Ich muss nach
Şimdi diğer tarafımıza geçelim. Çok az şu renkten alıyorum. Yine şuradakinden. Altın renginden, yani şu renkten. İç taraflarını çok az onu uygulayacağım. İkisiyle beraber karışık. Ondan sonra ne yapıyoruz? Gözünüzün içine isterseniz beyaz kalem çekiyorsunuz. İstemezseniz siyah kalem çekiyorsunuz. İstemezseniz böyle bırakıyorsunuz. Tamamıyla size bağlı bir olay. Ben ne yapıyorum şimdi? Kaşlarımı dolduracağım.
Evet efendim, kaşlarımız oldu. Bayağı koyu oldu ama güzel oldu. Ben koyu kaş <laughs> seviyorum nedense. Yalnız bir şey yapmayı düşünüyorum. Hafifçe tekrar burayı ıslatarak şöyle şu şekilde. Hafif bir şekilde yaptığım eyeliner'ı biraz koyultmak istiyorum. Şöyle şimdi bir şey yapalım. Şu dış kısımlara. Siyahı yarısında bırakacağım. Ki sadece şu kısımlar daha dolgun olsun istiyorum. Böylelikle daha dolgun bir <clears throat> kirpiklerimiz, kirpiklerimiz daha dolgunmuş gibi duracak. Şimdi tekrar kahverengi alıyorum ve ikisini karıştırıyorum. Şu şekilde ki daha koyu olsun. Evet. Takma kirpiklerimiz oldu gibi. Şöyle de bakalım. Olmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Alt kısmına geçiyoruz ve şöyle sadece bu tarafları biraz rimel süreceğim. İç tarafları sürmek istemiyorum. Yine bu tarafa da böyle. Sadece dış tarafları sürüyoruz. Evet, gölgeleme kitimi almamışım. O yüzden biraz bronzer kullanacağım galiba. Hatta gölgeleme fırçamı bile almamışım ben ya. Neyse, yine 110, 187'yi alacağım ve biraz şöyle sıkıştırıp düz yapacağım. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bununla gölgeleme işlemlerimi yapmayı düşünüyorum. Gölgeleme yaparken lütfen yukarı doğru yapmayı unutmayın. Yani hafifçe yukarı doğru, aşağılara doğru ya da yuvarlak yaparak değil. Şöyle şöyle yukarı doğru şu şekilde. Yukarı doğru yaparsanız çok daha güzel bir görüntü elde edeceğinizi elde edeceksiniz. Elde edeceğinizi düşünüyorum. Değil, elde edeceksiniz yani. O yüzden onu unutmayın. Bir de yüzünüzün natural hattını izleyin. Yani abuk sabuk bir şey yapmaya kalkışmayın. Mesela bakın benim burada mesela bir yani şuraya gölge yapmam güzel duruyor. Çünkü normalde orada bir oyuntu var. Yani konuştuğum zaman da görüyorsunuz. O yüzden çok daha natural duracaktır. Kesinlikle ve kesinlikle natural durmayacak gölgeleme işlemlerini yapmamaya çalışın. Ya da profesyonelseniz yapabilirsiniz tabii ama ışık oyunlarıyla oynayabileceğiniz için. Ama profesyonel değilseniz kendi üzerinde lütfen yapmayın. Ya da böyle direkt alıp böyle yapıp böyle böyle de boyamayın yani. Çok kişi de <laughs> gördüm. Videolarda gördüm. Yapmayın onu ya. <laughs> <sighs> Evet, gölgemizi işlemimizi yapmış durumdayız şu anda. Aa, burun yarısı gitti. Sanki zayıfladı o burun. Aha, ne oldu buruna? Şöyle gördüğünüz gibi hemen bir çat gölge attık. Şimdi bu tarafa da atalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir burnumuz oldu şimdi de. Yalnız tabii highlighter yapamayacağım. Çünkü kitimi unutmuşum ama yine highlighter yapabilirim ben. Ne yapıyorum? Bu sefer birazcık da farından alacağım. Şöyle açık güzel bir renk bulalım. Fazla simli olmayanlarından. Şöyle. Bunu da atalım. Ha, bu arada şuradaki rengi kullanıyorum tekrar. Yüzüme kullandığım. Farı şöyle parmağımla dağıtıyorum yani bildiğiniz far. İlla highlighter'ınız olmak, yani üstünde highlighter yazıyor diye illa highlighter olacak diye bir şey yok yani. Öyle bir kanun yok. O yüzden yapmayın yani o tür şeyleri. İlla highlighter'ınız yoksa gidin güzel simli bulduğunuz, hoşunuza giden bir farınızı kullanın mesela. Mesela yani. Ne yapıyorum? Gabrini'den 203 numaralı allığı kullanacağım. Umarım beğenmişsinizdir bu makyajı da. Bir sonraki makyajda videoda görüşmek üzere. Bay bay.